Merhaba. Bugün size çok beğeneceğinizi düşündüğüm ve çok işinizi görecek olan, özellikle domates üreticilerinin işine yarayacak olan Tuta absoluta domates güvesine bir tuzak hazırlayacağız. Bu tuzağın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu zaman zaman size bahsediyordum. Bugünmüş nasip çekmek. Bunun için şöyle bir orta boy leğen, iki tane tel böyle boydan boya karşılıklı uzanacak. İki tane tel. Bir yaklaşık olarak 100-150 gram yağ, sıvı yağ, ayçiçek yağı olur, mısır özü yağı olur. En ucuz elinizin altında hangisi varsa yağ. Bu neden yağ ihtiyaç var onu anlatacağım. Ve bir tarım ilaçları satan arkadaştan feromon, Tuta absoluta feromonu alacaksınız. Feromon nedir? Feromon canlılar arasındaki sosyal ilişkiyi sağlayan koku. Bu Tuta absoluta feromonu da adamlar uğraşmışlar, yapmışlar. Firması Koppert diye bir www.koppert.com diye bir firma. Biyolojik olarak tabii ilim gelişti, bilim gelişti artık. Dişi Tuta absoluta'nın, yani dişi domates güvesinin kokusunu bu feromona iliştirmişler. Bu feromon erkek güveleri, erkek canlıları Tuta absoluta'yı çekiyor. Leğen içine hazırladığımız düzenekte suya düşüyor bunlar. Feromona geliyorlar. Suya düşüyorlar. Sudan bir canlı kalkabilir tekrar geri ama onların kanatlarında küçük pul pul tozcuklar var, kelebekçiklerin. Bu kelebekçiklerin sudan tekrar kalkmaması için sıvı yağ koyuyoruz suyun üzerine. Bunu şimdi yaparken anlatacağım size. Sıvı yağ emdiği zaman o kanatlarındaki tozcuklar tekrar kalkamıyorlar ve orada ölüyorlar. Niye öldürüyoruz biz bu canlıları? Öldürmesek bunlar domateslerimizin hadi bir tanesini şişlesinler diyeceğiz.
Yumurta bırakıyor. Sonra kurtçuk oluyor. Bütün domateslerimizi mahvediyorlar. Onun için bu canlıyı yok etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu size sonrasında göstereceğim nasıl yapıldığını. Öncelikli olarak şu leğenin karşılıklı bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya delik açıyoruz. Ben daha evvelden açmıştım. Videom gereksiz uzamasın diye. Ve bunu buradan takıyoruz. Bunu yapın arkadaşlar. Bu bahçenize kimyasal sokmadan domates güvesiyle başa çıkabileceğiniz yegane yöntem. Avrupa özellikle modern tarım yapan Hollanda, İsrail'e örnek vermek istemiyorum, İsrail'in adını anmak istemiyorum gibi ülkeler bu şekilde mücadele ediyorlar Tuta absoluta'yla. Tuta absoluta domatesin başlıca zararlısı. Nedense tabiat ona domatesin üçünde üreme özelliği vermiş. Bu daha evvelki yıllarda biz geçmişte Çanakkale'de yaşadık. Kösedere domatesi. Böyle bir sıkıntı yoktu ama sonradan laboratuvarlarda mı yapıldı bu, icat edildi? Bilinçli mi sokuldu bilemiyorum. Ülkeye böyle bir zararlı musallat oldu. Evet, bu şekilde bir artı şeklinde bir gördüğünüz gibi leğenin iki tarafına tel bağladık. Daha evvelden delmiştim. Bunları bir çivi ısıtarak delebilirsiniz. Şu ortayı da şöyle bir sağlamlaştıralım. Gerçi buraya bir yük falan binmeyecek ama kaymasın, tam ortada dursun. Aynı zamanda bunu biz Tuta Absoluta'nın çengel olarak da kullanacağız. Evet, şimdi bu tezgahımızda yaptığımız iş bitti. Bunu uygulama yapacağımız yere gidiyoruz. Domateslerin arasına gidiyoruz.
Evet. Burada düz bir satıha daha evvelden hazırladığım su, yağı aynı zamanda su çabuk buharlaşmasın diye de koyuyoruz. Suyumuz yetmedi. Biraz daha su koyalım. Bu kadar yeterlidir. Neye bakıyorum? Tele yaklaşık olarak 3 parmak falan varıncaya kadar su dolduralım. Sonra sıvı yağ. Sıvı yağ koyuyoruz. 100-150 gram. Hem suyumuz çabuk buharlaşmasın diye hem de Tuta absoluta'nın güvesi kanatlarındaki tozlarla birlikte düşüp tekrar kalkamasın diye bu yağı uyguluyoruz. Bu feromon dediğim gibi ziraatçılardan alabilirsiniz. Bunu makassız açabilecek miyiz? Açtık. Evet, feromon şu. Buna elimizi değdirmiyoruz. Ve şuradaki lastiğe bu feromonu takıyoruz.
Evet. Olay bu kadar. Bu feromon dişi güvenin erkek güveleri çağırdığı sosyal bir aralarındaki koku. Erkek güveler bunu dişi kokusu olarak buraya geliyorlar. Buraya iniş yapıyorlar. Ve yağ bu kanatları bulaşıyor. Kalkıyorlar. Erkek güveler bu feromona gelip de burada öldükleri için dişi güveler çiftleşecek erkek güve bulamıyor ve yumurtaları döllenemiyor ve dolayısıyla bu güvenin popülasyonu azalıyor. Biz de bu güveyle mücadele etmiş oluyoruz. Bu tuzağın çalışıp çalışmadığını size daha evvelden göstereceğimi söylemiştim. Bu videoyu yayınlamadan yarım keseceğim ve tuzak çalıştıktan sonra çektiğim videoyu da bu videonun arkasına ekleyeceğim. Sonucu size göstereceğim. Deneyin, faydasını göreceksiniz. Bereketli olsun. Merhaba. Tuzağımızı yaptıktan bir gün sonra, yani üstünden bir gece geçti. Tuzağımız mükemmel çalışmış ve yüzlerce domates güvesini yakalamış. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi güve. Bunlar domatesleri şişliyorlar ve kurtçuk bırakıyorlar. Kurt da domatesi yenmez duruma getiriyor. Domates güvesi, bunun Latince adı tuta absoluta. Bu kadar güveyi yakalamak domateslerimizi bir ölçüde kurtarmak anlamına geliyor. Bunların hepsi erkek güve. Ortadaki şu gördüğünüz feromon dişi güvenin kokusu. Erkekler dişiye geliyorlar ve yağlı suyun üzerine konunca kanatlarındaki pullar yağla şişiyor ve kalkamıyorlar bir daha. Çünkü birinci bölümde videonun baş kısımlarında bunu size detaylı olarak anlattım. Evet, ilaçsız bir tuta absoluta domates güvesiyle mücadele.
Siz de deneyin. Bu zararlıdan kurtulun. Bereketli olsun.